Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Yanımda Mahmut'la Mehmet Emin var. Mehmet Emin niye çıktı? Heh, geldi. Şey yazayım. Mahmut bir şey demek istiyor musun? Mahmut bir şey demek istiyor musun? Büyük ihtimalle merhaba arkadaşlar diye o da başlayacak. Mehmet Emin niye çıktı ya? Şimdi o yazana kadar. Aha yazmış. Abone olup like atın diyor. Ben de tamam diyeyim. Hazır ver yazayım. Hadi ya. No mu? Çıkarım artık ya. Hadi. Çıldırtacak bu çocuk beni ya. 2 saat bekletiyor videoda sizin canınızı sıkıyor ya. İyi aldım. Öldüm. Mahmut dikkatli ol. Mahmut dikkatli, dikkatli. Arkadaşlar telefondan Mahmut'la konuşacağım. Ama o zaman şey oluyor. Videonun şeyi gelmiyor. Sesi yok. O yüzden böyle gruptan konuşuyoruz. 8 bit var. Dikkat, dikkat, dikkat. Kaçın. Oo, yavaş ya. Tam sırtıma yapıştırdı vur kurşunu ya. Tam da sırtımın ortasına. Arkadaşlar abone olup like atın. Mahmut da dedi abone olup like atın. Ben de diyorum. Mehmet Emin neden çıktı acaba? Şarjı mı bitti? Yoksa annesi bir yere mi çağırdı? Bir yere mi gitmesi lazımdı? Hayır hayır. Olduk. Kaç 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 kaç.
Burada da biri var. Kaç. Dikkatli oynamam lazım şimdi. Mahmut da yok. Daha da dikkatli olmalıyım. Geldi şimdi Mahmut. Oo, çok pis vuruyorlar. Canım yanıyor abi. Ya yok dedim, devenin ne oluyor? 15 enerjiyi nasıl topladın? Şey açsın yazayım. Önereyim şuradan. Neyi açsın? Neyse bundan devam edelim. Ben bul değil. Bakayım. Brock'la görevimiz varmış. O zaman Brock'u alalım. Hazır ver. Ne yazmış? Bir şey yazmamış. Hadi hadi hazır ver. Öyle boş boş duracağına. Acaba şu an ne yapıyor arkadaşlar ya? Anlamadım. Hadi sene. Hazır vermeyi. Hadi. Yuşa. Hazır ver. Sonunda. Niye bu bunu aldık ya? İyi olmadı. Ah, dayak yiyorum abi. Saldırma ya. Niye bu hemen Barley'i almış ki? Arkadaşlar Piper ver bende. Dynamike almıştık önceki bölüm. Onlarla da oynayacağım. Gece oynarken birden baktım Piper çıktı. Çok şanslıydım. Ne yapabilirim ya? Ne yapabilirim? Ah, sinirlendim. Bakalım şimdi Dynamike alayım. Bir el oynayalım. Mahmut'a savaşçı önereyim. Şeyi alsın. Jackie'yi alsın. Hadi başlayalım. Hemen hazır verse arkadaşlar şu an 6-7 el bile oynamış olabilirdik belki de. Önceki bölüm bundan oynayamadım arkadaşlar. Şimdi onun telafisini yapıyorum. Ve yine deli oluyorum ya.
Hadi al al. Kaç kaç kaç. Mahmut gidici. Yeri belli. Ben biliyordum gidici olduğunu. Yani benim de gitmem uzun sürmez yani arkadaşlar. Gidici derken yani ölmeye yakınım. Kaybettim kaybedeceğim diyorum. Güm. Hadi Mahmut alırsın sen. Aldık. Hadi bakayım. Adam normal sıkmadı ya. Öyle durdu, kaybetti. Takım arkadaş. Oo, hemen ultisi çalışmış. Ultiyi yanlış yerde kullandı bu. Tam da ağzına. Arkadaşlar bak fırlattım. Bu da gitti dibine girdi. Herkes böyle yapıyor ya. Acaba neden? Güm. Güm. Ve finish. 13 enerji aslanla. Devenin oğlu. Aldık. Aldım. <laughs> Arkadaşlar 13 enerjiliği 6 aman 7 enerjiyle aldım. Çok iyiydik. Şimdi bir de Piper lan. Nerede Piper? Ha. Bir de onunla yapacağım. Akşam oynuyordum arkadaşlar. Onu kayda alamadım. Savaş kutusu açtım. Aman büyük kutu. Birden çıktı Piper. Çok şanslıymışım. Oy, oy, abi ben bir şey yapmadım, özür dilerim. Hemen de içeri dal. Bir şeyden eksik kalma sen. Ya bak öldü. Az biraz kaç abi, kaçmayı öğren. Nereye gitti Mahmut'un adamı? Mahmut'un adamı gitti, kendisini yere soktu. İçeri girdi, kazdı. Şimdi daha görevi olan El Primo ile oynayacağım. Görevim olduğu için görevleri tamamlayacağım.
İkimiz de yakın savaşçıyız. İkimiz de oynamayı bilmiyoruz. Ya da birimiz bilmiyor, o da diğerini de etkiliyor. Yo gitsenize. Yürüyün gidin, hatta koşa koşa gidin. Ne istiyorsunuz benden? Anlamıyorum ki. Ne öldürürsünüz beni? Anlamıyorum ki. Ne istiyorsunuz benden? Anlamıyorum ki. Joker. Badri Joker. Güzel aldım adamı. Geldim. Adamlar tetikte oluyor. İyi oynuyorlar, beğendim. Joker görmedi beni. Saldıracağım. Birden önüme çıkar beni alır diye korktum. Artık korkunun ecele bir faydası yok diye saldırıya geçtim. Arkadaş Mahmut'un bastığı yerler neden öyle çıktı durmadan? Hayır hayır, ulti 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 ulti. Mahmut'un saldırmayıp beni beklemesi lazım. Ama saldırdı. Canı az. İyi ultisini doldurup kaçtı zekice. Ben de geldim. Ben siz olmaz. Kaç Mahmut kaç. Neyse sen ölürsün. Sen gidicisin. Ben biraz zekilik yaptım burada, senin ölmeni bekledim. Buraya geldi. Kalbime kalbime vurdu. Jackie'yi aldı Mahmut. Arkadaşlar sizce yoruma hemen şuradan yazabilir misiniz? Karakter çıkacak mı çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Bastım. Çıkmadı. Zaten çıkmayacağını biliyordum ki. Bir el daha oynayalım. Arkadaşlar uzun yapamıyorum. Videoyu çekiyorum. Sonra bir bakıyorum. Galeriden video kanala atacağım. Olmuyor. Yok olmuş. Videonun yerine başka bir şey gözüküyor orada. Video yok.
50 kere çektim arkadaşlar. 20'si yani yok olmuştur 50'den. 10 videoyu da zaten kanala attım. <laughs> Birkaç tane daha attım. Onlar da çıktı. İlk videolarında hiç böyle bir şey yoktu arkadaşlar ilk videolarda. Bunun nedeni nedir acaba? Anlamadım. Anlamadım, anlatamadın. Ya sen beni anlamıyorsun ya da ben seni anlamıyorum. Aha. Nanilerden bıktım usandım ya. Aha, adam oyundan çıkmış, AFK kalmıştı. Sen bizi öldürecektin ha? Sen hangi cüretle bize saldırmaya cesaret edersin? Zeki çıktı adam arkadaşlar, kaçtı. İstediği kadar zeki olsun da Mahmut'tan kaçamaz. Mahmut bir işin peşine düşerse ondan kimse kaçamaz. Ben bu adamı öldürürüm derse o zaman ölür. Ama öldüremem derse o zaman öldürür. Mahmut'un bütün dedikleri tersi gerçekleşiyor. Aha, ya sen beni anlamıyorsun ya da ben seni anlamıyorum. Kazandık. Görev tamamladık. Bir görev daha var. 5 savaş kazanmam lazımmış. Bunu da sonra yaparız. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.